Machu Picchu bugüne kadar çok iyi korunarak gelmiş olan bir İnka antik şehridir. And Dağları'nın bir dağının zirvesinde 2430 metre yükseklikte Urubamba Vadisi üzerinde kurulmuş olup Peru'nun Cusco şehrine 88 kilometre mesafededir. Şehir, İnkalı bir hükümdar olan Pachacutec Yupanqui tarafından 1450 yılları civarında inşa ettirilmiştir. İspanyol istilacılar 1532 yılında buraları işgal ederken sık dağlar arasında kalmış bu şehir istilacılar tarafından fark edilmemiş ve bu sayede zarar görmemiştir. Şehrin inşası tamamlandıktan kısa bir süre sonra yayılan çiçek hastalığı salgını nedeniyle şehir terk edilmek zorunda kalınmıştır. Machu Picchu 200'den fazla merdiven sistemiyle birbirine bağlı olan taş yapılardan oluşur. Şehrin 3000 basamağı bugün hala gayet iyi durumdadır. Şehrin inşasında kullanılan özel taşların vadiden raylı halat sistemiyle zirveye taşındığı düşünülüyor. Ayrıca hemen yanında Huayna Picchu isminde 2720 metre yüksekliğinde bir dağ bulunur. Bu dağa giden patika yol Machu Picchu'dan bakılınca görünmeyen gizli bir geçit şeklindedir ve tırmanış yaklaşık 2 saat sürer. Huayna Picchu'nun zirvesinden tüm Machu Picchu şehrini ve çevreyi 360 derece gözlemlemek mümkündür. Şehirde içinde 100'den fazla insan iskeletinin bulunduğu 50 adetin üzerinde mezar keşfedilmiştir. İlk başlarda bunların %80'inin kadın olduğu sanılmış ama sonraki incelemelerde eşit dağılım olduğu tespit edilmiştir. Bu keşfe istinaden şehrin İnkaların yetiştirme ve disiplin yeri olduğu teorisi geliştirilmiş ancak zamanımızda bu teori geçerliliğini yitirmiş durumdadır. Bugün daha çok kabul gören teori şehrin 700'den fazla İnka asil ve din adamına ev sahipliği yapmış olduğudur. Machu Picchu, Güney Amerika'nın en çok turist çeken yerlerinden biridir. Sezona göre günlük ziyaretçi sayısı çökme riskinden dolayı 2000 kişiyle sınırlı tutulur.